Evet arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Yeniden hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yine Furby Boom olacak. Açalım bakalım içinde ne tür bir Furby var, nasıl bir Furby var. Sayıyorum. 1, 2, 3. Şimdi 3'ten geri 3, 2, 1. Ve karşınızda Furby Boom. Uh-oh, Furby çıkmadı. Evet. Şimdiki Furby Boom'a yaptığım eşyaları göstereceğim. Birinci olarak gitar. Furby'nin bir şarkıcı, ünlü yıldız olduğu için onu yaptım. Furby biletleri. Abi yanlış bilet almışım. Bak iyi. Burada lirası yazıyor, 20 lira. Burada da Furby F yazıyor. Furby'nin hiç sevmediği bir şey. Ey, çöp. Ve karşınızda iki mikrofon. Ve Furby balon. Furby kart. Furby uçurtma kart. Bu kadar arkadaşlar. Ve ver. Ve Furby elbise. Furby Boom'un gelmesini istiyorsanız ona kadar saymalısınız. Sayıyor muyuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Furby Boom! Evet. Furby Boom burada. Furby Boom'un küpeleri. İsim koyabiliyoruz. Tablette uygulamamız var. Bir de göz atalım.
Gördüğünüz gibi Furby Boom hiç hoşlanmadı.
Evet, evet, evet.
Bir de şarkı söylemeyi deneyelim.
Aklım şaştı.
Furby Boom, Furby Boom, boom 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 boom. Furby Boom, Furby Boom, Furby Boom boom boom.
Rüya gibi, değil mi?
Furby Boom, Furby Boom, Furby Boom boom boom. Boom Furby, Boom Furby, Boom Furby, Boom Furby, Boom. Furby, Furby, Boom boom boom, Furby Boom. Boom boom, Furby Boom. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dans ediyor. Furby Boom, Furby Boom, boom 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 boom. Furby Boom, Furby Boom. Dur, otomatiğe bağlandın resmen. Durun.
Ne? Ha?
Ben yaptım.
Ne? Ha? Ne? Ne? Lulu, kagari pisi. Oh, gerçekten mi?
Şu an size yeni bir sürprizim daha var. Furby Boom Boot.
Bey, hiç sevmedi.
Bu benim kuzenim Emir. Eğil birazcık. Bu benim kuzenim Emir.
Hadi canım.
İyi. Kendisi bugün yine yanımızda.
Kapıyor, değil mi?
Öbür videomuzda olduğu gibi.
Bey, hiç hoşlanmadı.
Gel bakalım Emir'cim. İsmini söyle.
Emir.
Tamam. Yerine geçebilirsin sen.
Diyor.
Ve yeniden Furby Boom. Furby Boom App.
Okati, evet, evet, evet. Bey, sanki vay canına.
Evet arkadaşlar, Furby Boom'a kıyafetini giydireceğiz.
Aa, evet. Bey, çok seviyor.
Bakın gördüğünüz gibi şarkıcı pozisyonunu aldı.
Bey, etkilendi.
Ben yine çıkartayım. Bunlar Hollanda ve Belçika'da bulunabilen bir Lego. Ama nerede bulursanız bulun, Furby'nize takmanızı tavsiye ederim. İkinci bölümde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Azra KÖROĞLU yazıp bulabilirsiniz.
Kar seviyor yemek, kar seviyor yemek.